Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ada Masalı dizisiyle birlikte yeni bir aşkı yelken açan Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın aşk pozları sosyal medyayı yıktı. Alp Navruz ekranlara veda eden Ada Masalı dizisindeki partneri Ayça Ayşin Turan ile aşk yaşadıkları iddialarını birkaç hafta önce kabul etmişti. Yakışıklı oyuncu gündemden düşmeyen itirafın ardından sevgilisiyle verdiği pozu takip, takipçilerinin beğenisine sundu. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi izleyin.